Merhabalar sevgili arkadaşlar. Evet, bugün sizlere seslikal.com sesli ve görüntülü sohbet sitesine nasıl giriş yapılır hemen anlatalım. Evet, masa üzerinde bulunan görmüş olduğunuz gibi Internet Explorer adresinden giriş yapacağız. Chrome ya da Yandex girmiyor arkadaşlar. Neden derseniz odalara düşüş yapamazsınız. Sadece bir panel görünüm olmuş olur. O yüzden tercihimizi Internet Explorer üzerinden yapıyoruz ve Internet Explorer'a da tıklayalım. Evet, Internet Explorer'a tıkladıktan sonra arama yerine sesli kal yazıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi en üstte çıkmakta. Evet, seslikal.com yeşil alanda da gördüğünüz gibi, evet, yeşil alanımızda doğru yerdeyiz demektir. Ve linkimize tıklıyoruz. Evet, linkimize tıkladıktan sonra canlı sohbet, sesli sohbete giriş için lütfen tıklayınız butonunu gördüğünüz gibi yeşil alanda tıklayalım. Evet, açılacak olan login girişli güzel sayfamızda da evet, üyemiz olun, Aktivite X indirin ve online'e yardım gibi seçenekler bulunmakta. Üyelik kesinlikle ücretsiz olup kişinin kendi isteği doğrultusunda yapılan bir üyeliktir. Bunu da belirtelim. Aktivite X kesinlikle ilk defa giriş yaptığımızda yüklememiz gereken ücretsiz, bedava, ücretsiz bir sistemdir. O yüzden Aktivite X'e tıklayalım. Bu arada ilk defa giriş yapacak olanlar için bunlar önemli sevgili arkadaşlar. Evet, çalıştır diyelim. Çalıştır dedikten hemen sonra gördüğünüz üzere karşımıza Next çıkacak. Ardından yine Next, Enter diyoruz. Evet ve Finish. Gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay. Hemen yükledik. Evet. Kullanıcı adımıza ismimizi yazıyoruz ya da herhangi seçmiş olduğunuz rumuzunuzu bırakabilirsiniz. Bay, bayan olmak üzere, tabii ki ben bayan olduğum için bayanı seçiyorum. Evet, kullanıcı bölümüne nick yazıyoruz ve sadece giriş yapa tıklıyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda sohbetimiz yüklenmekte. Evet, sistemimize giriş yapıyoruz. Evet, şu anda sisteme giriş yapmış bulunmaktayız. Sesi kapatalım hoparlörden. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ilk odanın içerisinde yaklaşık 24-25 kişi bulunmakta. Yine hemen yan odaya giriş yapalım. Yine burada da aynı şekilde izdivaç odamız, dava ülke odamız, canlı müzik odası, oyun eğlence, yine aynı zamanda İslam, görmüş olduğunuz gibi tanışma odası, sohbet, yarışma, Türkiye ve şiir odası gibi odalarımız olmakta. Ve başvuru odasına yetki alımı gerçekleştirebilirsiniz. Yine sorunlar odasından sorununuz olduğunda sorunlarınızı iletebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi evet, sistemimiz bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sıraya girmişler ve el kaldırma işaretinden el kaldırabilir. Sizler de sıraya geçip şarkı çalabilirsiniz. Animasyon atabilirsiniz gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde buradaki animasyonları da atabilirsiniz. Cam açabilir. Mikrofonda sesli ve görüntülü olarak da konuşabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, seviyeli güzel bir adrese hoş geldiniz. Hoş sohbetler dileriz.